Oğuz. Niye kapalı telefonu? Babası iyi değil mi?
İyi iyi bir şey yok. Sen anlat bakayım şu kızla derdin ne senin, onu anlat.
Gözümle gördüm. Gizli gizli buluşmalar, sarmaş dolaş haller. Bir ben mi? Ablası da farkında bunun. Ama ondan da gizliyor. O at hırsızı bile farkında ki gelip gelip kapıya dayanıyor. Her şey ortada ama kızım bana açılmıyor. Bir dürttüm, bir yokladım. Ağzını arayayım dedim. Sonra sustum, ürkütmeyeyim dedim. Ne yapacağım bilmiyorum ben, bu haldeyim. Ne yapacağım ben?
Ne bileyim Ece yapmaz öyle bir şey canım. Adamla aynı evde kalmak ne demek kız?
Kız ayakkabısını gördüm diyorum sana. Böyle topuklu bir ayakkabısı vardı. İnsan kızın ayakkabısını bilmez mi? Ayakkabı ne ki? Odalarda ne var ne yok onu biliyor. Girişteki çalışanları tanıyor Ece.
Zor anam zor. Bu dönemde kızı da erkeği de zapt etmek zor.
O iki kardeş iki kızıma taktı kancayı. Taktı. Ateş bacayı sarmış. Ben de yangına körükle giderim. Ben de o iki sosyeteye yedirecek kız var mı? Baksana sen benim gözlerime. Ne o? Başka kızlar gibi kollarına takacaklar sonra atıverecekler kenara. Ha? Yapma ya. Ben biliyorum ne yapacağımı. Benim ne yapıp ne edip kızları kolundan tuttuğum gibi yalıya kapağı atmam lazım.
Ateşle barut aynı çatıda olur mu kız? Senin gözün kararmış iyice.
Hmm. Gözü kararmayan avucunu yalıyor bu devirde. Benim hiç öyle avucumu yalamaya niyetim yok Binnaz. Hiç kusura bakma. Hadi gidiyorum ben. Gidiyorum. Kalkma kalkma otur. Otur zaten şişirdim içini. Otur ben kendim giderim.
Ah be Fazilet. Gözünü kararttın da başlarını bağlayacağım derken başlarını iyice yakmasan kızların.
Şimdi hastane meselesi sağlıktır. Ya Allah korusun bir şey demiyorum. Şimdi babası hasta diye ağzımı açmıyorum ama Yasin bana o kızın hesabını verecek. O bana ettiği bütün lafları biri bir yedireceğim ben ona. O kızla da daha işim bitmedi benim. Ben o yalıya yine gideceğim. Kapısına dayanacağım gerekirse. Saçını başını yola yola alacağım o yalının hesabını ondan.
Sana sözlünün abimin peşinde olduğunu bildiğim için yalan söyledim.
Aşkım hadi ne olur aç şu telefonu ya.